Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere askerlikle ilgili yine iki konudan bahsedeceğim. Bir, e, askerde acemi ve usta birliğinde e, çıkan yemekler. İkincisi de askerde yapacağınız meslekler. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle dilerseniz askerde çıkan yemeklerden bahsedelim birazcık. Öncelikle Acemi Birliği'nde neredeyse tüm Acemi Birlikleri Türkiye'de e, bir yemek firmasıyla anlaşıyor. Usta Birliği'nde şahit olmadım. Acemi Birliği'nde tüm neredeyse dediğim gibi Acemi Birliklerinde hep bir yemek firmaları var. E, yemek şirketleriyle anlaşıyorlar. E, ablalar ve abiler hep yemekler sağlıyorlar orada bizlere. Yemekler yapıyorlar. Bu yemeklerden biz de yiyip yararlanıyoruz. E, yemeklerin lezzeti gayet yerinde. E, balık çıktığını da gördüm. Ben İzmir dediğim gibi İzmir'in Narlıdere'de yapmıştım acemiliğimi. Ben balık çıktığını da gördüm. Yani öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde. İşte her zaman yiyeceğiniz çoğu yemekler şunlardır. Acemi Birliği'nde barbunya yersiniz, makarna yersiniz, çorbanız her daim olur. Akabinde makarna yersiniz dediğim gibi. Bu yemekler çok revaçta, çok çıkar askeriyede. Yeşil mercimek öyle eskisi gibi hani kara şimşek dedikleri yeşil mercimek, ben toplasan yedi aylık askerlik yaptım. Ee, yeşil mercimeği en fazla iki veya üç defa yemişimdir. Kara şimşek. Yani öyle büyüklerimizin anlattığı gibi çok yeşil mercimek çıkmamakta. Daha çok böyle zaten protein olarak gramlı bir şekilde hesaplanıyor. Örnek veriyorum işte bugün yiyeceğin yemeğin gramı işte yedi yüz gram, bin gram vesaire vesaire bu şekilde hesaplanıyor. Her bir askerin yiyeceği şekilde. Örnek veriyorum, rakamlara hiçbir şekilde takılmayın. Akabinde usta birliklerinde de e, ben dediğim gibi Genelkurmay'daydım. Genelkurmay'da e, aşçılar vardı yine aynı şekilde askeri aşçılar. E, işte atıyorum mesleği askerin, erin aşçılıktır sivilde. Almışlardır. Orada e, görevini icra yapıyordur, icra ediyordur, yerine getiriyordur. Bu şekilde yemekler çıkıyor askeriyede. E, rosto köfte, tavuk but, patates kızartması gibi yemekler de çok askeriyede çıkıyor. Askeriyede gittiğiniz zaman sabah kahvaltılarında pek bir şey beklemeyin. Yani ben beklemeyerek gitmiştim. Yani doğru da çıktı açıkçası. E, ufak bir dilim kaşar peynir, e, altı yedi tane zeytin, bir ekmek. Tabii ki onları bulamayanlar da var. E, işte eski zamanlarda olduğu gibi sabahları bisküviyle karnını doyuran abilerimiz, muhakkak onlar da var. Gene çok şükür tabii ki sabah kahvaltınızı yapıp çayınızı içiyorsunuz. Süt her daim var. Bulunabiliyor. Daha çok bunlar acemi birliklerine göre değişiklik gösteriyor. Örnek veriyorum işte sabah kahvaltınızı beğenmediniz veya sadece çay içip kalktınız veya süt içip kalktınız. İşte öğlen gidip eee, tost yaptırabilirsiniz kendinize. Kantinler var tabii ki. Veya gidip poğaça yiyebilirsiniz.
Açma yiyebilirsiniz. Vesaire bir sürü yiyecek mevcut. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Usta birliklerinde de dediğim gibi e, kantinlerde her şey var. İşte sigaradan tutun, cipsine, bisküvisine, işte meyve suyuna, kolasına her şeyi var. Her türlü yiyecekten, içecekten faydalanabiliyorsunuz. Yemek konusu bu şekilde. Ee, zaten dolaplarınız vesaire de olacak. İstiyorsanız şey yapabilirsiniz. Kantinlerden, büyük kantinler mesela bizde Kışla kantin vardı. Orada normal bir büyük market gibi düşünün orayı. Ben mesela kendim barbunya plaki alıp koyuyordum. Sarma alıp koyuyordum dolabıma. Şahsi dolaplarınız oluyor. Kitlenebilir dolaplar oluyor. Acemideki gibi değil. Onlardan yiyebilirsiniz akşam. Görevden geldikten sonra. beşte en geç altıda göreviniz bitmiş oluyor zaten. Akabinde usta birliklerinde de yine aynı şekilde yemekler pilavdır vesaire. Bunlar hep çıkıyor acemi birliklerinde olduğu gibi. Yani standart yemekler var kısacası. Gelelim ikinci konuya. İkinci konuda da meslek seçimi. Şimdi önceki videoda da iki arkadaştan biri yorumda sormuş meslekle ilgili. Şimdi mesleklerle ilgili sivilde herhangi bir mesleğiniz yoksa veya e, hiçbir iş yapmadıysanız daha önce okuldan mezun olup direkt askere geldiyseniz öncelikle burada sizin konuşma yeteneğiniz, işte hal ve hareketleriniz, davranışınız, sakinliğiniz, hareketliliğiniz öncelikle bunlara bakılıyor, bilginiz olsun. Çok hiperaktif biri olmayın askerde. Kendinizi çok ön plana çıkarmayın. Bunun zararını çok görürsünüz. İşte çok el şakası yapmayıp dalga geçenler vesaire bu tarz insanlar askeriyede pek sevilmez, sayılmaz. Ve e, askeriyede dayak yok ama e, usta askerlerden muhakkak fırça yersin, dayak yersin. Şimdi meslek seçimi olarak dediğim gibi yirmi yaşındasın. Askerliğe yeni geldin, usta birliğine. E, görev seçimi olacak. Her göreve atlamayın. Bilmediğiniz şeye biliyorum kesinlikle demeyin. Burada öncelikli yapacağınız şey üniversiteden veya liseden hangi bölümden mezun olduysan, hangi konuyla ilgili eğitim aldıysan onu söylemen. Veya örnek veriyorum bir bakkalcısındır, bir pazarcısındır. İşte farklı meslekler söylüyorum. Mesela bir bilgisayarcısındır, elektrikçisindir. Bunlar çok revaçta askeriyede. Bence size tavsiyem hani herhangi bir mesleğiniz yoksa olabiliyorsanız kantinci olun. <laughs> En rahat meslek. <laughs> İstediğin saatte açıp kapatabiliyorsun. Ben Acemi'de de ustada da öyle gördüm. Dilediğin saatte açıp kapatabiliyorlar. Yani oraya saat asmışlar ama atıyorum işte on ile on bir arasında açık olacaktır diye. Ben hiçbir zaman on ile on bir arasında açık görmedim o kantini. Öğleden sonra saat birde açılacak diyorum. Hiçbir zaman birde açıldığını görmedim. Bir insanın askeriyede bir veya iki defa görevi olur. Yani bir veya iki defa en fazla göreve çağırır komutan. Her zaman da gidip göreve çağırmazlar komutanlar. Sen görevini yerine getir diye, devam et diye. Görevden soğuma diye.
Canınız çok sıkılacak. Yanınıza kitap götürün mutlaka. Seçeceğiniz bölümlerde örnek veriyorum. Seracılık vardır mesela gittiğiniz yerde. Seracılık seçebilirsiniz. Seracılık da çok iyi. Yapacağınız bir diğer meslek de aynı şekilde tuvaletçilik olabilir. Tuvaletçilik de iyi. Koğuşçuluk olabilir. Koğuşçuluk da bence rahat yani. Ya herhangi bir şeyin yok. Yeni gelen askerlere veya koğuş içerisindeki, örnek veriyorum. Akşam içtiması oldu, yatıldı, sabah kalkıldı. Koğuşçu kalkar. Koğuşların yataklarını kontrol eder. Bozuk olan varsa düzeltir. Bu görevleri yapar veya e, düzenlemeyenlere, bilerek yapanlara tutanak tutar. Bu tarz görevlerle görevlendirilir. Koğuşların sorumluluğu, koğuşların mop atılması. Mop atmayı çok duyacaksınız. Paspas değil de mop. Özellikle mop suyu. Bunlara <laughs> şu anda kulağınıza aşina edin bence de. Yapacağınız diğer mesleklere gelirsek de askere zaten şoför olabilirsiniz. Yani komutan şoförü. Olabiliyorsanız böyle yüksek rütbeli bir komutanın şoförü olursanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Şimdilik bunları iletebilirim. Ee, bir diğer konu da e, çok duyuyorum ben mesela askere gideceklerden. Örnek veriyorum, bana askeriyede kamuflajım verildi. Bu kamuflajım yırtıldı veya bir şey oldu. Kendi söküğünüzü kendiniz dikeceksiniz. Askeriyede e, terziler çok az, berberler çok az. Bu konuda yani çok yok. O yüzden kendi işinizi kendiniz halledeceksiniz. Sorulan sorulardan bir tanesi de tıraş makinesi götürebilir miyiz? Tıraş makinesi tabii ki de götürebilirsiniz ama usta birliğine bence götürmeniz. Acemi birliğinde çünkü bir anda mimlenmeyin, tıraş makinesi ne alaka vesaire diye usta askerler üzerinize gelebilir o konuyla ilgili. Ne ara, niye getirdin, komutanlarına söyleyebilir. Ne gereği var vesaire gibi elinizden alabilirler. Yasak değil, herhangi bir yasak duymadım bu konuyla ilgili ama bence götürmeyin. Usta birliğine giderken zaten acemiden çıktıktan sonra usta bir asker olmuş olacaksınız sonuçta. Artık e, çoğu şeyin daha farkına varmış olacaksınız çoğu şeyin. Daha rahat olacaksınız en azından. Bilerek gideceksiniz komutanları. Kime nasıl davranmanız gerektiğini daha iyi bileceksiniz. Ve askerde benim en önemli öğrendiğim şeylerden biri de sakinliği ve sabretmeyi öğreniyorsunuz. Bakın bu bende yoktu mesela, sabırsız bir insanımdır ben. Sabretmeyi öğreniyorsunuz askerde. Bir şeylere tamah etmeyi öğreniyorsunuz. O mesela size altı tane mi zeytin verildi? Bir yere gitseniz mesela bir kahvaltı etmeye bir yere, önünüze altı tane zeytin koyursan dersin ki bu ne yani? altı zeytin nedir? Hani bende dalga mı geçiyorsun dersin. Ama askeriyede hiç, hiçbir şekilde kendinizi hani ezik hissetmiyorsunuz da dingin hissediyorsunuz kendini. Böyle yoga yapmış gibi. altı ay sonra yoga yapmış gibi geleceksiniz askerden. Bu çok önemli. Birazcık o egonuzu indiriyorlar. Çok güzel indiriyorlar o egonuzu. Egoist bir insansanız, kendinizi beğenmişseniz çok güzel indiriyorlar egonuzu. Hiç merak etmeyin. Kimseyle dalaşmayın, etmeyin dediğim gibi. Önceki videoda da bu telkinlerde bulunmuştum sizlere.
Az önce dediğim gibi bol bol, ya bol değil de aslında iki üç tane kitap götürebilirsiniz yanınıza okumak için. Ee, usta birliği için yani görevden geldikten sonra yapabilirsiniz. Sevdiklerinizle konuşabilirsiniz telefonda. Ondan sonrasında okuyabilirsiniz kitabı. Ee, bir tavsiyem daha da bir kardeş tavsiyesi size. Askerde sevgilinize kesinlikle tartışmayın. Ee, veya bir sevgili yapıp da askere gitmeyin. Askerde birazcık yalnız kalmayı öğrenin. Bir şeylere tamah etmeyi, sabır göstermeyi öğretiyorlar çünkü askerde. Adam olmak değil de sabır, sabırı, egoyu indirmeyi öğretiyorlar birazcık askerde. Saygıyı öğretiyorlar, sevgiyi öğretiyorlar, hoşgörüyü öğretiyorlar askerde. O yüzden bence bir sevgili yapıp veya bir kız arkadaş yapıp askere kesinlikle gitmeyin. Çok zor oluyor. Acısını çok yaşarsınız. Askerde sakın sevgili yapmayın. Çok farklı insanlarla karşılaşacaksınız, karşılaşacaksınız. Farklı kültürden insanlarla karşılaşacaksınız. O yüzden kendinizi buna hazırlayın. Siz örnek veriyorum İstanbul'da doğup büyümüşsünüzdür. Ben kimseyi hani küçümsemek için söylemiyorum burada. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Örnek veriyorum doğulu bir arkadaşınız olacaktır. Sizin gördüğünüz şeyleri görmemiş olabilir veya siz doğulusunuzdur. Adam örnek veriyorum Ankara'da büyümüştür veya ne bileyim farklı bir yerden gelmiştir. Onun kültürü farklıdır. Onun konuşma şivesi farklıdır. Onun tiki vardır, yoktur. Kesinlikle bu tarz şeylere girip şaka yapmayın. Askerde el şakası yapmayın. Askerde kavga etmeyin. Ben geleli yaklaşık bugüne kaç işte yirmi günden fazla oldu yani. yirmi gün, tam yirminci gün herhalde bugün. yirmi veya yirmi birinci gün olması lazım. Sakalları vesaire de uzattık. İş buldum çok şükür. İşe de girdik. O yüzden dediğim gibi hayırlısıyla gidin gelin. Ee, bölgeler içinde bir şey söyleyemem. İşte ben atıyorum Kastamonu'ya gidiyorum, ben işte Mardin'e gidiyorum vesaire yazmanıza gerek yok. Yani bilmiyorum çünkü. Ha, jandarma iyidir. Jandarma asayiş. Arkadaş yazmış bir önceki videoya. Kastamonu yazmıştı sanırım Kastamonu için. İyidir jandarma. Acemi'de de ustada da. Zaten Acemi Birliği'nde herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Acemi Birliği'nde sizi kısa ve net olacak şekilde kim ne derse desin inanmayın. Acemi Birliği'nde sizi yemin törenine hazırlıyorlar. Bakın bu çok net. Acemi Birliği'nde sizi yemin törenine hazırlıyorlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Hani yat kalk sürün, hani o tarz şeyler eskilerdeki gibi eğitimler beklemeyin. Hani Emret Komutanım'da vardı ya, o tarz şeyler beklemeyin. Öyle şeyler yok. Acemi Birliği'nde sizi kesin ve net bir şekilde yemin törenine hazırlıyorlar. Yemin törev görevinizi icra ettikten sonra usta bir asker oluyorsunuz. Akabinde usta birliğinize zaten dağılıyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmanızı istiyorum. Video da beğenmeyi unutmayın. Video önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.